Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Önümüzdeki haftaki bölümde İmre ve Devran aşkı başlayacak mı? İmre ve Devran yakınlaşması biliyorsunuz her geçen hafta artmaya devam ediyor. Devran her ne kadar da İmre'ye karşı hislerine engel olmaya çalışsa da önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar artık engel olamayacak ve bu aşk başlayacağını düşünüyorum. Ve Devran cephesinde dediğim gibi zorlu bir sürece girilecek. Şimdi ise Esme'yi aldatan Devran'ı bakalım nasıl bir olay bekliyor, son bekliyor olacak. Dediğim gibi arkadaşlar aldatma derken aslında İmre karakterinin oyunlarıyla bu gerçekleşeceğini düşünüyorum. Esme karakterinin vedası gerçekleşir mi? Esme karakterinin ya vedası gerçekleşir ya da Esme karakterine yeni bir partner gelir. Ben partner geleceğinden değil arkadaşlar, Cesur karakterinin Esme'ye karşı ilgisini fark etmişsinizdir. Tabii ki de Cesur ve Esme'nin yaklaşma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.